Saygıdeğer basın mensupları, kıymetli misafirler, Gazi Meclisimizi ve aziz milletimizi saygıyla selamlıyor. Basın toplantımızın hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Sözlerime başlarken başı rahmet, ortası mağfiret, sonu ise ebedi kurtuluş olan mübarek Ramazan ayının tüm İslam alemine, milletimize ve insanlığa hayırlar getirmesini niyaz ediyorum. Ramazan ayı rahmetin, bereketin ve dayanışmanın ayıdır. Bu mübarek günlerde birlik ve beraberliğimizin güçlenmesini, mazlum coğrafyalardaki kardeşlerimizin feraha kavuşmasını temenni ediyorum. Türkiye'nin siyasi tarihinde derin izler bırakan ilim, fikir ve siyaset dünyamızın öncülerinden büyük dava adamı Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamızın yarın vefatının yıl dönümü. Onunla birlikte ebediyete irtihal eden yol arkadaşlarını da rahmetle, saygıyla ve dualarla anıyorum. Ruhları şad, mekanları cennet olsun. Değerli basın mensupları, millet iradesine vurulmak istenen pranganın adıydı 28 Şubat. Postmodern darbe olarak anılan o karanlık süreçte okul kapılarında nice hayaller söndü. Milletin meclisinde nice onurlar kırıldı. Demokrasimize kara bir leke sürüldü. Aziz milletimizin inançlarına, değerlerine ve iradesine zincir vurulmak istendi. Ancak millet iradesine sahip çıktı. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde vesayet odaklarına karşı büyük bir mücadele verildi. Türkiye bu antidemokratik girişimlere boyun eğmeyerek milli iradeyi hakim kılmış, demokrasisini güçlendirmiştir. Bizler her daim şunu savunduk. Savunmaya da devam edeceğiz. Milletin iradesi üzerinde hiçbir güç vesayet kuramaz. Hiçbir karanlık el Türkiye'nin istikametini değiştiremez. Değerli misafirler, 23 Şubat Pazar günü AK Parti 8. olan Büyük Kongremizi ülkemizin dört bir yanından gelen kardeşlerimizin büyük bir coşkusuyla gerçekleştirdik. Kongremiz bir bayrak değişiminin ötesinde Türkiye yüzyılı hedeflerimize ulaşma kararlılığımızın bir kez daha vurgulandığı güçlü bir mesaj olmuştur. Ülkemize, milletimize ve partimize hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde yenilenen Merkez Karar ve Yönetim Kurulu ile Merkez Yürütme Kurulu üyelerimize başarılar diliyorum. Kıymetli basın mensupları, gençlik bir milletin en büyük sermayesi, en kıymetli hazinesidir. Güçlü bir gelecek iyi yetişmiş bir nesille mümkündür. Bizim en büyük idealimiz vatanına, bayrağına, ecdadına ve değerlerine sıkı sıkıya bağlı, bilgiyle, irfanla, teknolojiyle donanmış bir nesil yetiştirmektir.
Bizler biliyoruz ki şehri ayağa kaldıran, medeniyeti inşa eden, tarihin seyrini değiştiren daima gençlerdir. İşte bu yüzden Türkiye yüzyılını inşa edecek gençlerimizin her alanda en iyi imkanlara sahip olması için gece gündüz demeden çalışıyoruz. Tokat, geçmişi ilimle, irfanla, üretimle yoğrulmuş kadim bir şehirdir. Danişmentlilerden Selçuklulara, Osmanlı'dan Cumhuriyet'e kadar bilginin, hikmetin, adanmışlığın, emeğin ve azmin vatanı olmuştur. Bizler de bu kutlu mirasın bilinciyle Tokat'ı Türkiye yüzyılına en güçlü şekilde hazırlamak için var gücümüzle çalışıyoruz. Unutmayalım, şehirler insan gibidir. Eğer ihmal edilirse yorgun düşer, eğer hak ettiği değer görürse gelişir, yükselir, ışıldar. Biz Tokat'ı her alanda ayağa kaldırmak, hak ettiği konuma taşımak için mücadele ediyoruz. Çünkü bu bereketli topraklar adaletin, hikmetin, doğruluğun ve çalışkanlığın üzerine kurulu kutlu bir medeniyetin mirasçısıdır. Ve bizler de bu aziz vatanın evlatları olarak doğruyu, güzeli ve fayda olanı yapmak için her daim var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Bu anlayışla gençlerimizi hayata en iyi şekilde hazırlamak, sporda, sanatta, bilimde ve teknolojide dünya ile yarışan bir nesil yetiştirmek en büyük hedefimizdir. Bu hedef doğrultusunda Tokat'ta yürüttüğümüz gençlik ve spor yatırımlarını, ortaya konan başarıları ve yapılan çalışmaları birazdan sizlerle paylaşacağım. Bilinmelidir ki bu topraklarda ne bir genç feda edilecek ne de bir gencin umudu solup gidecek. Güçlü bir Tokat, güçlü bir Türkiye için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Değerli basın mensupları, Tokat'ımızda yaklaşık 550 milyon TL yatırım bedeliyle yüzlerce yeni tesis inşa edilmiş, mevcut alanlar modernize edilmiş ve şehrimizin spor altyapısı büyük ölçüde iyileştirilmiştir. Gençlik ve Spor Bakanlığımız tarafından yürütülen spor okulları, engelsiz spor okulları ve diğer spor faaliyetleri kapsamında 15 bine yakın evladımıza ulaşıldı. Yüzme Bilmeyen Kalmasın projesi çerçevesinde 13.644 öğrencimiz yüzme eğitimi alırken 5146 öğrencimiz sportif yetenek taramasından geçti. Ayrıca okul spor faaliyetlerinde 38 farklı branşta 199 okulumuzdan 5732 lisanslı sporcumuz ile 13 ulusal organizasyon başarıyla gerçekleştirildi.
Sporun birleştirici gücüyle çocuklarımızın ve gençlerimizin fiziksel, zihinsel ve sosyal gelişimine katkı sunmaya devam ediyoruz. Yine sicil lisans ve spor kulüpleri bazında 20 bine yakın evladımız 43 branşta 113 kulübümüzde sportif çalışmalarına devam etmektedir. Gençlerimizle sporla büyüyen, sağlıklı, disiplinli ve ahlaklı bireyler olmaları için şehrimize kazandırdığımız spor kompleksleri ve antrenman sahaları büyük bir önem taşımaktadır. Bunun bilincinde olarak Tokat merkezde 2500 kişilik spor salonu, 8 kulvarlı atletizm pisti, Niksar'da 500 kişilik spor salonu, Turhal'da ise 500 kişilik spor salonu yapım çalışmalarımızı hızla devam ettirmekteyiz. En kısa sürede inşallah halkımızın hizmetine sunacağız. 2002 yılından bu yana ilçelerimize yaptığımız bu yatırımları detaylı bir şekilde incelersek, Almus'a yaklaşık 10 milyon TL yatırım tutarında spor salonu, sentetik saha, güreş antrenman salonu ve yarı olimpik yüzme havuzunu hizmete sunduk. Artova'da yaklaşık 7 milyon TL yatırım tutarında sentetik saha, spor salonu, prefabrik soyunma odası binası, yarı olimpik yüzme havuzunu evlatlarımızla buluşturduk. Başçiftlik'te ise yaklaşık 3 milyon TL yatırım tutarında spor salonu, kayak merkezi için teleski, jeneratör, trafo ve koruma şeridinin yapım işlerini gerçekleştirdik. Erbaa'da 90 milyon TL'yi aşkın yatırım maliyetiyle yağlı güreş alanı, sentetik yüzeyli çim saha, semt sahası, gençlik merkezi, tenis kortu, yarı olimpik yüzme havuzu ve en son ilçe stadyum modernizasyonu gibi çalışmaları da tamamladık. Merkez ve muhtelif ilçelerimizde yaklaşık 320 milyon TL'lik yatırım ile spor altyapısını güçlendirmeye yönelik önemli projeleri de hayata geçirdik. Bu kapsamda spor salonları, gençlik merkezleri, sentetik ve çim sahalar, basketbol ve voleybol sahaları, spor kompleksleri, güreş salonları gibi birçok tesisin yapım ve onarım çalışmalarını tamamladık. Ayrıca saha aydınlatma projeleriyle spor alanlarımızın daha modern ve kullanışlı hale gelmesini sağladık. Evlatlarımızın geleceği için yaptığımız yatırımlar elbette bunlarla sınırlı değil. Niksar'a 40 milyon TL'den fazla yatırım yaparak tenis kortu, gençlik merkezi, semt sahası, yarı olimpik yüzme havuzunda hizmete açtık. Pazar, Sulusaray, Yeşilyurt ilçelerimizde ise toplam yaklaşık 6,5 milyon TL yatırım bedelinde sentetik sahalar ile spor salonları için çalışmalarımızı tamamladık.
Reşadiye'de 20 milyon TL'yi aşkın yatırımlarla sentetik saha, gençlik merkezi, spor salonu ve yarı olimpik yüzme havuzunu inşa ettik. Bitti mi? Bitmedi. Yine Turhal ilçemizde yaklaşık 30 milyon TL yatırımla sentetik saha, gençlik merkezi, güreş antrenman salonu ve yarı olimpik yüzme havuzunda hizmete açtık. Zile'de ise yaklaşık 12,5 milyon TL tutarında yapılan yatırımlarla sentetik saha, semt sahası, gençlik merkezi ve butik yüzme havuzu çocuklarımız için önemli bir eğitim ve spor yuvası oldu. Bugün geldiğimiz noktada Tokat gençliği için büyük adımlar atmaya devam ediyoruz. Önümüzde uzun bir yıl ve 2025 yılı için planladığımız ve takip ettiğimiz projeler var. Tokat merkezde olimpik yüzme havuzu, sentetik futbol sahası ve Gazi Osman Paşa Stadyumu'nun modernizasyonu projeleri için çalışıyoruz. Başçiftlik'te Gençlik Merkezi, Almus, Artova, Erbaa, Reşadiye ve Zile ilçelerimiz için öğrenci yurdu projelerimizin de takibindeyiz. AK Parti olarak icraatın partisi olduğumuzu bir kez daha ortaya koyuyor, laf değil eser üretiyoruz. Tokat'ımız için, gençlerimiz için durmadan, yorulmadan çalışmaya devam edeceğiz. Bu duygu ve düşüncelerle gençlerimize bir çağrıda bulunmak istiyorum. Gelecek sizindir. Sahip çıkın, öğrenin, üretin, gelişin ve bu ülkeyi daha da ileriye taşıyın. Biz sizin yanınızdayız. Yanınızda da olmaya devam edeceğiz. Sözlerimi tamamlarken ülkemize ve milletimize adanmış bir ömrü, büyük bir liderliği ve kutlu bir davayı temsil eden Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın doğum gününü de en içten dileklerimle kutluyor. Kendisine sağlıklı, huzurlu ve bereketli bir ömür diliyorum. Hepinizi saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.